Şimdi yazarına soruyorsanız eğer bu roman ne anlatıyor diye, çok kısaca anlatamaz size. Neden? Çünkü romanda bir yaşanmışlık var, içinde küçük küçük hikayecikler var. Biliyorsunuz romanı hikayeden ayıran şey, hikaye odaklıdır. Bir konu etrafında döner. Romanda minik minik pek çok hikayecik olabilir. Bu Karşı Penceredeki Kadın için de geçerli. Size bunu en kısa şekilde anlatmaya çalışacağım ama yine de biraz zaman alabilir. Şimdi e, değişik bir çalışma, çünkü karakterlerden bir tanesi bir yaşam koçu ve bu kitap aynı zamanda e, kişisel gelişim öğeleri de barındırıyor. Şimdi hal böyle olunca içinde hikayesi olan, yani bir roman e, kurgusunda işlenmiş e, hikayesi olan bir yapı da var. on dokuz manifestodan oluşan kişisel gelişim öğeleri de var. Karşı Penceredeki Kadın isminden başlamak istiyorum. E, bu ismi koyarken bir Woody Allen filmi bana e, ilham oldu. E, filmdeki sahne şuydu. Adamla karısı kavga ederlerken adamın gözü karşı pencerede gitar çalmakta olan bir kadına takılıyor. Ve günler aylar boyunca izliyor bu kadını. Adama aşık oluyor. Yani daha tanışmadığı kadına aşık oluyor. Çünkü hayallerini de besleyip büyütüyor. Ee, daha sonra evde işler yolunda gitmiyor ve karşı penceredeki kadınla tanışıyor. Ee, işte ona aşık olduğunu düşünüyor ya zaten. Yani aşık olmakla aşık olduğunu düşünmek arasında bir fark yok. Evde işler